Gibi burada olduğum için çok mutluyum. 30 Ocak 2016 tarihli BİLİŞ 2 BİRLİK ÇALIŞMASI. Bugün bulan kendini buldu. Bugün alan kendinden kendini alıp yaşama ışık olup doğruldu. Bugün doğan her yüce insan oldu ve bugün insanlaşan ışık hepimizin tohumuydu. İnsanın altı yaşam, üstü yaşamdı. Sağda ışık, solda ışık vardı. Sağ solda hak olduğunda sol yaşamda ışık olup parlardı. Bugün yaşam güneş, bugün güneş ay ve bugün ay insan. Bugün burada ışık yandı, o ışık barıştı. İnsan o barışta sevgi olup kanat açardı ve bugün kökler yaşama vardı. Ve bugün gökler ışıkla tahtlandı ve o taht yaşamdı. Ve o yaşam insan ve insan insanı hak ettiğinde kendinden kendine ışık yakan yaşamdı. Bugün bizi yer dinledi, gök dinledi, bilen dinledi, bilmeyen dinledi. Ve o bilen bildiğinde, kelamla ışıdığında işte orada her ilmi hak olan yaşam sayfası ışıkla dillenirdi. Bugün ben insan, yarın ben yaşam. Dersiniz ki dünya yaşam, derim ki tüm sistemdir yaşam. Şimdilik bu, aha şimdi.